Ayağına dikkat et.
Sen niye gaz basıyorsun?
Yok tutuyor mu? Öyle bak, oraya geçiyor musun?
Ne yapayım, havada mı?
Öyle dur ya.
Turcan sen de az az gaz ver.
Ver gazı!
<laughs>
Dur bekle bekle.
Abi.
İn aşağı.
Beyler ha, başınızı çarptırmak.
Kimse görmeden.
Her sefer bu stres yaşıyorum.
Şuraya bir şey atalım mı?
Aynen, şuraya çukura bir şey atalım.
Çukura bir şey atalım.
Sinan bir gel hele. Bir bin bir.
Abi atla.
Bir bin abi.
Burası, burası risk.
Bir bin abi. Sonu düşüren kahraman olamaz.
Bak tekerlek buraya basmasın bence.
Bence de tekerleği oraya
Tekerlek
Sinan bence
bastırma.
buraya bas.
takla hakkını doldurdu bugün.
Ama tekerlek oraya basmazsa da niye?
Tekerlek buraya bassın beyler. Bak. Yürü.
Gel bakayım. Sino. Bak ha buraya basacaksın yavrum.
Ahmet az geri çıksana.
Gel bakayım. Öyle gel.
Tutun tutun beyler.
Yok Sinan'ın olduğu yer. Tombik binsene oğlum arkaya.
<laughs>
Bin. Sola doğru gel sola. Dur ben, ben gaz vereyim gel.
Oğlum niye yapıyorsun lan bu?
Ahmet. Aynı zamanda gaz biraz artık sınır olmasın.
Abi ben duruyorum zaten, sıkıntı yok. Geç.
Ama hemen atlayacağın şekilde geç.
Yavaş.
Gel. Abi sen rahat ol ya, sen devam etsene. Abi bırak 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 bırak.
Çık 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 Ahmet çık, altından çık.
Abi beni çek, beni çek da beni çek.
Ahmet altından çık. La altından çık.
Abi çeksene bir.
Dur abi dur dur, frene basıyorum.
Bırak, gel, bırak, bırak. Bırak.
Ulan.
Abi yine o çok sollu gitti.
Emre abi, Emre abi nereden bypass yapacaksın abi sen?
Biri girene, biri geliyor.
Buradan doğru gel abi.
Evet şimdi bypass uzmanı Emre, bakalım burada ne yapacak. Merak ediyoruz.
Bu tarafa doğru gel abi.
Bak ne yapıyorsun?
Tam böyle gelecek abi, daha mantıklı.
Gel. Yine in motordan aşağı. Diğer tarafa bin.
Beyler kaskları koyun şuraya.
Yavaş yavaş dur.
Abi.
Abi sen çok yanlış geldin.
Yo do.
Biraz daha böyle gelmen lazım.
Çaprazdan gel. Git geri. Git geri git geri.
Böyle düz de gelebilir, düz gelip böyle de dönebilirsin.
Aa şuradan daha rahat ha.
Emre abi iyi bozuldun ha.
Şuraya bassana abi. Şuraya bassana.
Dümdüz gel.
Emre abi bir kızardın, bir şeyler oldu sana ha.
Ya buraya bir şey koyalım abi ya. Şuraya bir şey koyalım ya.
Düz gel, düz. Böyle gel abi, şöyle gel. Gel gel. Böyle gel.
Hayır abi hayır, geçecek öyle geçecek. Gel.
Gel öyle gel şöyle.
Çok şey bizden.
Gel.
Oğlum adamı düşüreceksiniz ya.
Yavaş dur, yavaş dur, dur, yavaş dur.
Gel gel.
Az geri kaç.
Abi sen in, in motordan.
Sol yapma.
Ben diğer tarafa geç.
Düz. Benim sen abi in aşağı. Benim gibi yapsın, in aşağı. Emre abi.
Sinan gaz ver.
Gel aşağı.
Motorunu terk edemiyor ya. <laughs> Emre motoru terk edemiyor.
Biraz bas biraz.
Bin bin. Öbür oğlum bir atla.
Ağır bas.
Sinan sen de atla. Abi gel. Sen in, sen in.
Abi sen yanlış yerde duruyorsun.
Çok yavaş.
Sen in, sen in.
Çok yavaş.
Sen in.
Çok yavaş gel abi. Gel gel gel.
At motoru aşağı.
Abi fren de sende,
Ya gitsin ya.
Abi sıkıntı yok, ben bırakmam motoru.
gaz da sende.
Abi.
Ya gitsin.
O yüzden aynı yere koyup gaz
Motor aşağı
Gel düşsün aşağı.
Herkes bıraksa bile ben bırakmam. Ham motorunu korudu.
Abi atlasana.
Tamam yavaş gel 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 gel. Gel abi gel gel. Freni bırak freni bırak.
Heh.
Ha, süper.
Tamam ver şu motoru bana bırak.
Süper.
Motoru bırak.
On numara, on numara. Ver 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 ver.
Oraya basın.
Hey.
Yalçın abi ben de. Ben desin abi.
Gelip
Tamam bas gaz. Tamam bırak bırak.
Ben nasıl basacağım burada?
Bana bırak. Bana bırak.
dikkat edin.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi fren de sende, her şey sende.
Ya abi. Dümene geçsenize ya.
Ben biliyorum sen kullan.
Dur bir dakika bana bırak.
İbrahim abi her şey sende.
Allah.
Fren de orada. Burada yok.
Şuradan bir şey asılsa mı daha iyi ya?
Ama şu an bok gibi kaldı burada.
Öyle yapacağım.
İki kişi, iki kişi çıksın oraya. İki kişi.
Çık atla İbo. Sen inme İbo.
Abi dur ya.
İbo.
İbo
Sen inme İbo.
Abi niye L'yi alsana şunu, L'yi al.
Bas. Alsana abi sen bak L'ye almamış.
Dörtte mi?
Oğlum bas.
Dörtte mi?
Yavaş yavaş.
Ya yavaş yavaş.
Bas bas bırakma bas. Bas İbo. Bas İbo. Bas bırakma bas.
Tamam.
Bas bas.
Dur bir dakika.
Bas bırakma bas.
Bir dakika dur.
Bas. Bas.
Bas bas bas.
Bas bas bas. Bas bas ayağının üstüne çık lan.
Çık İbo. İbo.
Ayağına dikkat et. Adamın ayağı ezildi. Bir şey oldu mu?
Ayağımın üstüne Ayağımın Ayağımın üstüne çıktı.
Hala sen varsın İbo.
İbrahim kendi ayağını
Ya niye iniyorsun?
Çık İbo.
Eline bak.
Geçeyim abi. Orada durayım mı? Bir anda
Bas gaz bas abi.
Sen abi sadece
Bak bak.
Devam et, devam et
Bak kaptana
frene bak.
buradan abi, devam et.
bak kaptana. Gemisini terk et.
sendeyim abi.
Abi çıkın ya, açılın ya.
Dur artist girecek abi bırak.
Yavrum benim be. altı yüz yirmi beş farkı be.
Oğlum bak bak.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Oradan gel.
Ayağıma bak.
Ya aşağıdan gelse daha iyi biliyor musun? Şu ağacın üstüne çıkamaz mı?
Nasıl gelecek oğlum orada? Bak.
Açılın açılın.
Bak. Bak şuradan geleceğiz. Şuradan.
Ver!
Oo!
<laughs>
Bir bu bir ön kalk.
Ver ver ver.
<laughs>
Ya ver lan.
Ver gel.
Oo!
Oğlum benim.
Yok abi balık değil.
Çok iyi.
Oğlum ne güzel benim.
Tam atraksiyon.
Ama ben de sana söyleyeyim, sen indin ya. Az daha gidiyorduk ha.
Evet, Sinan da sıra. Bakalım Sinan nasıl geçecek.
Ben kendimi geri ittim yani. Ben kendimi geri itmeden bayağı gidiyordum.
Evet gel abi yavaş.
Çünkü sen inince hepsi bana kaldı yani.
Kimse görmeden. Şu taraftan Sinan.
Kendimi geri ittim yani.
Sen oğlum ağırlık yani.
Bir tane geçelim abi.
Dörde taktın mı Sinan?
Dur.
Dörtte mi?
He?
Dörtte mi?
Dörtte.
Dört L yap.
Abi nasıl <laughs>
Ama bu inince hepsi
Bak.
İbo.
bana kaldı biliyor musun?
Bak tekerine bakın. Şşt, teker.
Arkaya bin İbo.
Abi gelin yapın, ben daha.
Gel
Gel lan buraya.
Gelin yardım edin adam abi.
gel gel gel.
Ben bu stresi daha kaldıramam.
Yardım etsene gel.
Bu biliyor ya.
O bindin mi ön kalkıyor zaten.
Bir dakika. Bak bu tarafa çevir. Tamam gel öyle
Diyor
Ben L'yi almadım
dur.
ki ben daha bu
Gel.
hala.
vitesi kaldıramam.
Yedi.
Ne kolay fazla.
Şuraya bir düşsene, şuraya bir düş.
Düşemiyorum ki abi işte bir tutun orada.
Bir geri gitsene bak, bir geri git.
Abi bak o arkadan tutun.
Sen diyor düşüyor diyor. Düşsene lan.
Biraz böyle gel.
Bak Sinan beni getirme.
Gel öyle gel. Gel gel gel. Bir dakika. Muhammed oradan tut.
Oradan tutsanıza. Oradan köşeden.
Dur yavaş, çok çok yavaş.
Yok oğlum hadi.
Çok yavaş gel. Çok yavaş.
Yavaş yavaş.
Dur. Çok yavaş gel. Tamam gel öyle gel.
Yavaş yavaş.
Gel bırakma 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 bırakma.
Tamam yavaş.
Devam devam devam.
Tombik var ya çok komik Tombik. Tombik beni öldürdü.
O arkaya bir biniyor zaten önü kalkıyor motor.
Azıcık verdi mi? Yaylanıyor abi, o tehlikeli.
Gülmekten kıpkırmızı olduk ya.
Ulan iyi yorulduk ha.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Sen bıraktın ya. Biz abinle beraber gidiyorduk ya. Ben kendimi geri...
<laughs> Video var çok iyi bak izlersiniz videoyu.
Ama abi ilk sen geçerken var ya abi çok titriyordu.
Ama rahat geçti o. Rahat geçti.
Bir ön şartlanınca.
Ben size bir şey diyeyim mi? En, en iyi Sinan geçti ha.
Aynen öyle hatırlıyorum.
İndirelim dur.
Tecrübe edindi.
İyi terletti lan.
Huh. Vallahi var ya su gibi oldum ya.
Abi bence biraz dinleyip bir sigara içelim.
Aynen.
Hem biz de
Aa, güzel arkadaşlar ya.
Aynen.
Abi çok iyi oldu ya bu parkur çok iyi.
Biz geçen aşağı inmiştik hatırlıyorsun.
Hadi beyler geri iniyoruz.
Hani çocukken karda kayardık. Şu başına kıkıp gider.
<laughs> Biri yuvarlanana kadar yapalım bu işi bence.